Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Özledik sizi vallahi. Böyle videolar çok fazla atamadım. Bir ara benim hastalık dönemime denk geldi. Eva rahatsızlandı. Biliyorsunuz İstanbul'daydım. İzmir'e geldik ve market alışverişi şart oldu. Evde hiçbir şey yok. Buzdolabı bomboş. Belki buzdolabı yerleştirme videosu da gelir. Onun öncesinde BİM'e geldik. BİM'de bazı eksiklerimizi almaya başlayacağız. Şimdi kabak çekirdeği alıyoruz. Güzel oluyor. 39,50 olmuş bunun fiyatı. Küçücük şey. Ben de... Ay ne oldu annem?
Bir şey olmadı.
Tuzsuz çekirdek.
Bir şey olmadı değil mi babacığım?
Tuzsuz çekirdek alıyoruz. Bu da 34 yok. 49,50. Hangisi aşkım?
Evet aşkım, o 49.50.
34,50 olanlar hangisi? Şunlar herhalde.
Hı hı.
Bundan alıyoruz.
Yo, Dakota diyor. Ha şunlar.
Onlar mı?
Hı hı.
O zaman benim aldığım 49,50. Şimdi şeylere baktık da
Kuru yemişlere şok olduk.
hurmanın fiyatı 75 TL. Uzun zamandır BİM'e gelmiyoruz galiba biz.
Aynen.
Kaju 50 TL olmuş. Bunun içinde böcekler falan çıkıyor ama ya. Herkes öyle diyor. Şuna bakın. Antep fıstığı 152 TL.
Şu.
Şu. 300 gram.
Bir de normal var. O da 74'tü.
Normal 74,50.
O da yarısı galiba.
49 şu var. Karışık 72,50 fiyatı. Yani aşırı aşırı artmış. Fiyatlar çok.
Biz sarı leblebiyle <laughs> tuzlu fıstığa devam. <laughs> Al bunu aşkım. 34.50. Bir de sarı leblebi alıyoruz. 22.50.
Sarı mı beyaz mı?
Ben sarıyı seviyorum.
Tamam, sarı alalım. Şimdi iki tane maden suyu alıyoruz.
24.50.
Evet, şuradan bir tane koparmamız lazım ama.
Niye bu açık açık?
Açık mı? Boyum olmadığı için.
<laughs> Eva nasıl bakıyorsun öyle? Ne oldu? Bakalım daha neler alacağız. Her şeyin fiyatı artmış ya deli gibi. Süt alacağız aşkım.
Tamam, alalım.
Süt de burada. Dost süt 20.50 olmuş yarım yağlısı.
Yarım yağlı alıyoruz zaten.
Şunlardan al.
Heh. İki tane yeter.
3 tane alalım ya. 3.
Üç tane mi? Tamam.
Yani kahve mavi de içiyorsun ya. Onunla birlikte iyi gider diye düşünüyorum.
Tamam, üç tane.
Sence? 3 tane aldık. Bak fındıklar falan da burada. Hepsi 48-49 lira arkadaşlar. Yani bundan 2 sene önce deseniz ki fiyatlar bu olacak, kimse size inanmazdı. Dalga mı geçiyorsunuz derdi değil mi aşkım?
Evet. Ama şu an durumlar bu.
Maalesef böyle. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi yoğurt alıyoruz, yarım yağlı. İlk önce tarihine bir bakayım da aşkım.
Bak aşkım.
11. ayın ikisi var daha değil mi?
Hı hı. Daha var var. Onu da koyduk. Ne kadar fiyatı? Tam yağlınınki 77, diğeri de 51.50'ymiş arkadaşlar.
51-50'ye düşmüş.
Tam yağlı süzme peynir alıyoruz. 89,50'ye düşmüş fiyatı.
Şöyle 1 kilosu 89,50. Yani Dost'un marka olarak, diğeri de 105 lira. Arasında ne kadar fark oluyor bilmiyorum şu an. Eva sesleniyor Ezgi'ye.
<laughs> Peynir alıyoruz.
Hı.
115 TL düşmüş 129,50'den.
Tamam, onu da aldık.
Başka peynir almayacağız sanırım.
Ekici. Şöyle koysak olur aşkım bence. Peynir başka almayalım ya.
Yok yok.
Şurada var da bunlar ne onu bilmiyorum.
Devam edelim.
Tamam. Tost peynirleri zaten normal eritme peynirmiş arkadaşlar. Kaşar değilmiş.
O yüzden onları almıyoruz.
O yüzden onları almadık. Burada ceviz içi falan var aşkım. Kuru yemişler var bak. Badem içi 39,50 diyor. Şurada.
Şurada da aşk çayı varmış.
<laughs> Ne alaka? Aşk çayı neymiş aşk?
<laughs> Ne bileyim.
Bebe bisküvisi var Hünap'ın 49 lira.
Var ya, sen bir paket daha almıştın ya.
Bebelac Gold var çocuklar için. Şey mama.
350 gram mı 115 lira. Biz ne kadar aldık?
350 gramı çok. Fazla ya. Biz 300 liraya mı ne aldık galiba? 800 gramını. Burada şey var. Çiğ badem var aşkım. 39,50.
Ben yemiyorum. Eva da yemiyor bazen.
Bir tek ben yiyorum yani.
Ya, Eva da şarkı söylüyor.
Şarkı mı söylüyorsun kızım sen? Hı? Hem oynuyorum hem şarkı söylüyorum diyor.
Evet. Eğleniyor bizimki. Market seviyor.
Market gezmesini seviyor. Başka ne alacağız aşkım?
Bakliyat var mı?
Bakliyatımız var gibi evde. Sadece makarnamız yok galiba.
Tamam, makarna alalım.
O zaman makarna alalım. Ne alacaksın? Şu Ankara'dan alalım. Mantı makarna. Şundan.
16 lira olmuş.
Her geçen gün fiyatı artıyor. Evoş. Hop attım aşkım. Başka ne istiyorsun aşkım?
Sonradan burgu alalım.
Tamam.
Bir tane.
İki tane. Onlar da 9 lira olmuş.
Evet. Başka uzun spagetti.
Fiyonk al bir tane. Uzun zamandır yemiyoruz. Hı?
Spagetti.
Spagetti de alabilirsin. Ben pek sevmiyorum ama. Eva'ya kuskus alalım. Kuskus mu diyorlar, boncuk mu diyorlar? Ne oldu aşkım?
Şunun diğer markanın var mı dedim de.
Tam şu var bak yan tarafta. Barilla'nın arkasındaki.
Ha, buldum.
Bir tane al yeter aşkım.
Bir tane yeter zaten.
Eva'ya bundan alalım mı?
Var Eva'nın.
Yoktu, ben en son yemiştim.
Var var.
Var mı, emin misin? <laughs> Ben evde makarna kalmamıştı. Markete de gitmemiştim, yemiştim.
<laughs> Eva'nın makarnasını yemiş.
<laughs> Ya kızım, gördün mü babana yapmış. Vah, bana ne, bana ne yap.
Bana ne?
Bana ne?
<laughs> Bunu öğrendi.
<laughs> Bunu öğrendim. Bana ne deyince böyle yapıyor.
Bana ne?
<laughs>
Bana ne? Yumurta alıyoruz. 95 TL.
Bir tane mi alayım, iki tane mi?
Bir tane aşkım.
Tamam. Bir tane limon sosu 750 milimi 12.50'ymiş.
Şimdi
Nar ekşili sos var.
vardı sanki evde.
O bizim var zaten. Bunlar ekşisi değil. Nar ekşili sos.
Onlar yasaklanmamış mıydı?
Hayır, daha yasaklanmadı. Rahat rahat satıyorlar.
Ne oldu?
Niye kızıyorsun niye? Kime kızıyorsun sen? Çirkin. <laughs> Mısır alalım istersen aşkım.
Nasıl gülüyor?
Mısır salatalara güzel oluyor.
Tamam.
Şundan alalım bir tane.
Fiyatı.
27.50. Kaçlı?
Bim'in şu tabletine bakacağız. Bulaşık tableti.
50'li.
<laughs>
<laughs> Ayağıyla itip gidiyor. <laughs> Bunlar 50'liymiş. Normalde Fairy kullanıyorduk.
Ha.
Fairy olmuş 246 lira. Bu 77 lira.
Arkadaşım dedi ki bu da güzel Ezgi dedi. Eriyor yani.
Denemek için bir deneyin dediler.
Deneyelim dedi.
Biz de deneyelim bakalım ne olacak.
92.50'den 77 liraya düşmüş. Deneyelim.
Bunu da koydum.
Eve geldik arkadaşlar. Çağrı bir dolabı göstersin arkadaşlar. <laughs> Bakın.
Şimdi bizim dolabın hali uzun zamandır şu arkadaşlar. <laughs> Ezgi olmadığı için sadece şeyler var. Hani <laughs> hiçbir şey yok aslında. Sadece bir şey söylemeyeyim. Şimdi ne yapıyoruz?
Malzemeleri şuraya bir çıkartalım. Bu arada kettle'ım bozuldu ya.
Aynen. Bu arada evet, kettle bozuldu. Eva ne yapıyor Eva?
Ne kadar tuttu? Geliyor eve. Paytak paytak.
Paytak. Heh. Ne? Şimdi o kadar uygun tuttu ki inanamadık.
<laughs> 765 lira 50 kuruş.
Herhalde son zamanlarda yaptığımız en uygun fiyatlı market alışverişi videosudur arkadaşlar.
Evet.
Nedeni ne?
Her şeyi az azalttık.
Her şey o kadar pahalı ki arkadaşlar.
<laughs>
Bir de evde fazla yemek yemiyoruz. Bir de ikimiz de diyetteyiz. Daha doğrusu ben diyetteyim de Ezgi daha yeni girecek galiba. Ne oldu?
Eva da kızıyor. Neden çıkartmıyorsun?
Aşkım oradan yine su gelmiş ama.
Bulaşığı yıkadım ya, ondan mı acaba?
Aynen kullanmasaydın keşke ki kurusun, onu tamir edelim. Lavabonun altı akıtıyor arkadaşlar da. Onun için bir çözüm bulamadık. Tamir edeceğiz ama kuruması gerekiyor ilk başta. Bir silikon sıkacağım. Ezgi de maşallah her seferinde kurumasını beklemeden.
Hayır yıkadım. Bulaşık makinesi çalıştırmadım ki.
İşte bulaşık yıkayınca gidiyor zaten aşkım.
Nasıl yapacağım ben?
Bir süre bekle yani, bir 2-3 saat kurumasını beklesek yeter.
Tamam.
Tamam.
Evacığım. Ayrılmıyor ki, ne yapayım?
Eva'yı şöyle al. Eva. Buraya gel aşkım, gel.
Bayılıyoruz.
Gel.
Hemen bayılıyoruz.
Hoppala. Nereye düşüyorsun?
<laughs>
Düşüyor, düşüyor. Tamam, bırakabilirsin kendini yere. Kendin kalkarsın. Şimdi bir çıkartalım arkadaşlar malzemeleri. Ondan sonra görüşürüz.
Şu kadarcık şey 765 lira tuttu. Nedeni bence peynirler zaten 100'er TL'ydi.
2 tane peynir, 3 tane süt, soda. Şöyle 4 tane kuru yemiş, ikisi çekirdek, bir tanesi leblebi, bir tanesi fıstık. Şöyle 4 makarna, bir tane bulaşık tableti, limon sosu ve yoğurt. Şeyi de almadık. Mısırı evde var diye.
Evet, hatırladım ben. Sebze almadık daha.
Aynen, sebze falan yok.
Meyve onları Çağrı pazardan alacak.
Yarın onları da pazardan alacağız dedik ama arkadaşlar bu nedir ya? Ya bu şu fiyat arkadaşlar.
Fiyatı bu kadar. Vav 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 vav.
Değil mi? Değil mi aşkım?
Yeter bu ne diyor.
<laughs> Neyse.
Şimdi içeri dizelim bakalım buzdolabına.
İçeriye götürsen aşkım, ben de şunları koyayım dolaba.
Tamam.
Ezgi Hanım, Ezgi Hanım.
<laughs> Vallahi aşkım marketten geldik ya, akşama da misafirler vardı.
Mutfakta ne yapıyorsunuz?
Aslında güzel de oldu. Tüm malzemelerimiz eksiksiz. Sen şimdi tavuk yapmıştın. Ben de salatamı yaptım şurada hemen salatam.
Evet.
Taze taze yeşilliklerle.
Sonunda bir tane arkadaşımızın şeyinde deniyoruz.
Evet, zeytinyağını.
Zeytinyağını bahçeleri varmış.
Manisa'dan gelmişti.
Ya biz bahçeleri olduğunu, zeytin işi yaptıklarını bilmiyorduk.
Artık oradan da alırız.
Yani. Şimdi en son ben bu mutfaktayken bir tane videoda vardım. O videoda da spor yaptığımı ve kilo vermeye çalıştığımı söylemiştim.
Evet.
Sence vermiş miyim? Bir ay geçti onun üstünden.
Bence çok vermişsin. Bir kere Çağrı'nın yanları falan vardı. Onlar gitmiş bayağı. Ve göbeği de gitmiş. Zaten Çağrı'nın bacaklarında hiçbir şey yoktu.
<laughs> Aynen, bacaklarım zaten kötü durumda. Spor da yapamıyorum şu an bacak kısmında.
Ama sen zaten bacaklarında zayıfsın aşkım.
İşte kalınlaştırmak için spor yapmamı. <laughs> Neyse, onu da şimdi birazdan beni görünce sizlerden de yorumunu bekliyor olacağız.
Bu arada kayınvalidemin turşusu enfes olmuş arkadaşlar. <laughs>
Şöyle şeyler de burada. Tavuklarımız da pişmek üzere. Daha pişti bile sayılabilir aşkım.
Evet, bunlar da hazır aşkım.
Tamam. Şöyle bir çiğ kabak var.
Şimdi sofraya kuracağız.
Sofrayı kurup gelelim.
Evet Çağrı'cığım.
Evet.
Şimdi <laughs> şöyle bir gösterelim Çağrı'yı.
<laughs> Şöyle. Ne kadar kilo verdim? Toplamda o videodan bugüne yaklaşık 13 kilo vermiş olmam gerekiyor. Ya 13 ya 15 olması gerekiyor. 102 kiloydum. Şu an 87 kiloyum ama bu 87'de 90'a çıkıp inme var. Onun nedeni de ödem oluşuyor. İşte yediğiniz karbonhidratlara göre değişiyor. Bazen 90 oluyor, bazen 87 oluyor. O yüzden 12 kilo verdiğimi söylüyorum.
Şimdi Çağrı salataları koyacak.
Salatayı da Ezgi ne güzel yapmış.
Bakalım beğenecek misin Çağrı'cığım?
Beğeniriz aşkım. Sen yaparsın da.
Bu zaten <laughs> kayınvalidem geldi arkadaşlar. Ben onu çekmedim size. Yeşilliklerim sağ olsun o doğradı etti.
Yani dolapta hazır diye. <laughs>
Yok pardon, doğramadı, yıkadı ya. Şimdi şey yapmayayım.
Şöyle. Ben çok yorgun hissediyorum. Ben spora gittim geldim arkadaşlar. O yüzden biraz yorgunum şu an. <laughs> Ezgi de oradan hemen yere düşeni alıyor.
Evet. Kesin zeytinyağı çok güzel. Biraz zeytinyağını kendi içine de koyalım.
İçine derken?
Tabakların içine. Orada çok kaldı ya, fazla koyduk çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar soframız hazır. Karşı komşumuz da pilav yapıp getirecek. Ve biz de akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Çok uzun bir zamandır video çekmiyorduk zaten. Ama artık inşallah düzene koyacağız. Her seferinde böyle diyorum ama <laughs> bilmiyorum, bakacağız artık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.